Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün otuz Nisan Pazar, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, Nisan ayının sonuna geldik ve e, tabii ki Mayıs ayına doğru yelken açıyoruz. Tabii yelken açmak güzel bir şeydir. İnşallah bir gün <laughs> yelken açacağız. Ee, arkadaşlar mutlu pazarlar öncelikli olarak bugün iki tane yerli yarışımız var. Ee, şu anda ekranda gördüğünüz bir İstanbul yarışı on koşulu. Bayağı artık yarış adetleri de çoğalmaya başladı. Aynı şekilde bir de Adana'da yine aynı şekilde on koşulu bir program var arkadaşlar. Ee, yine bu hafta bu şekilde gittik. İstanbul'un e, programı sonunda İstanbul şablonu, hemen arkasında da Adana şablonu yer alacak arkadaşlar. E, bunun da bilgisini vereyim. E, fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Yarışlar e, adeti çok olduğu için güzel bir yarış e, geçirmeniz dileğiyle, inşallah bol kazançlar dileğiyle hemen yarış programımıza açılışını yapalım arkadaşlar. Günün birinci koşusu saatler on üç otuzu gösterirken Maiden dişilere ait üç yaşlı Arapların bin metre çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz. Ve on tayın yer almış olduğu bu koşuda önceliği dört nolu Dilde Hanım'a vereceğim. Bu Azmi Reis'in temsilcisine. Mertcan Çelik'le start alan Safkan ilk yarışındaki güzel dördüncülükten sonra son yarışındaki ikinciliği de oldukça ilgi çekici, dikkat çekici işiyle de bence bu Safkan favoriliği hak ediyor. Daha sonra üç nolu Biletçi Kız. Sakarbaşı temsilcisi Özcan Yıldırım'la ilk yarışındaki beşinciliği oldukça tatminkar. Bu sefer artan nefes ve kondisyonuyla bugün önlerde şanslı gördüğüm isimler arasında. Altınoğlu Yavoronok Goşa, bir Kaysberg temsilcisi Çetin Taşçı ile start alacak olan bu isim de yine ilk yarışında bir altıncı ama son yarışında bir ikincilik ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan yine bugünün iddialı ve şanslı durumuna gelen isim. beş nolu Ervanas ve altı A temsilcisi Eray Çizik de yine aynı şekilde ilk yarışında tabii ki görüyorsunuz bir dokuzunculuk, yani ilk yarışı pek sıkıştırılmadı ama ikinci yarışında maşallah tay üçüncülük elde etti ve her geçen gün yine iyi duruma gelen bir diğer tay. Ve son olarak da iki nolu Balam Hanım. Bu Tamerov temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alıyor. Kendi aile atlarından birisi zaten Selim Kaya'nın üzerine koşuyor. E, iki yarış gördü. Bence her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan bu senenin iyi tayları arasında gözüküyor. O yüzden e, bence bu gruba dahil edip bayağı dört üç altı beş iki olarak geçebiliriz. Günün ikinci koşusu şartlı dört dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre sentetik yarışına geldik ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda beş nolu Pergamon, bu Kazbek temsilcisi Mehmet Kayalı son yarışındaki güzel birinciliğe artan formuyla da burada biraz daha ön plana çıkan isim. Bir nolu Karagülcan Baki Bey temsilcisi Mustafa Çiçek de yine güzel performansı olan bir isim. Fazla koşmuyor ama iyi bir isim. E, yine bir altıncılık yaptı aradan sonra ve bence bu yarışta da oldukça şanslı. Tabii ki üç nolu Mübariz'i de unutmamak lazım. Bu ateş topu temsilcisi Halis Karataş da yine her geçen gün iyi duruma gelen bir safkan. seksen yedi günlük arada bence safkanlar bayağı iyi gelmişe benziyor. Çünkü idman durumu oldukça canlı gözüküyor. Benim de buradaki sıralama beş bir üç oldu arkadaşlar.
Günün üçüncü koşusu şartlı üç, üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre çim koşusuna geldik ve yedi safkanın yer almış olduğu koşu oldukça çekişmeli ve zevkli geçecek bir yarış e, gözüken bir yer. E, biraz e, zorlu, yani burası e, tam kapatılacak ayaklar arasında gözüküyor dersek herhalde yeridir diye bilirim. Ama ben burada bir sıralama yaptım. E, ben sıralamayı söyleyeyim, ondan sonra e, yine konuşacaklarımızı konuşalım. iki nolu Surprise Stone, bu Perfect Stone temsilcisi Özcan Yıldırım da benim biraz daha ön plana aldığım ilk isim. Daha sonra üç nolu Good Cheat, bir Approve temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan yine görmüş olduğu yarışlardan sonra toparlanan bu safkan da bugün şanslıları arasında. dört nolu Son of the Queen, Mimar Seveli temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan geçen sezon iki yarış koştu ve ikisini kazandı. Bu yılda aradan sonra koşmuş olduğu yarışta hiç fazla sıkıştırılmadan bir sekizinci geldi ama bu sefer bence tam teşekküllü bu yarışa katılacak bir isim. Ve bir nolu Mila, bu Pershing temsilcisi de Halis Karataş'ta son güzel birinciyle burada da şanslı gördüğüm diğer safkan oldu. Yani iki, üç, dört, bir benim buradaki sıralama. Şablona bu şekilde yazacağım ama e, benim buradaki tavsiyem bu ayak bence tam kapatılacak ayaklar arasında. İmkanı olanlar bence bu ayağı kapatmaya kadar gidebilirler. Çünkü e, dışarıda bıraktığımız beş nolu safkan, altı e, safkanlar bence e, bir de yedi nolu safkan. Yani burada boş safkanlar değil arkadaşlar. E, bunu da belirteyim. Yani iki, üç, dört, bir e, benim şablonda da yer alan isim ama dediğim gibi bu ayak tam kapatılacak ayak gözüküyor. Günün dördüncü koşusu meydan dışında ait üç yaşlı Arapların bin metre çim kursuna geldik. Evet, bu bölümden bu ayağında on tayın yer almış olduğu koşuda bence dokuz nolu Nesli Canım için bu yarış. Bu Kaya Yöneti temsilcisi Mehmet Kaya da kendi ailatlarından birisi yine aynı şekilde iki yarış koştu. İkisinde de ikinciliklerle ayrılan bu safkan bence bu sefer bu grubu geçmeye bir hayli yakın gözüküyor. Benim de bugünkü banko limanlarım arasında oldu dokuz nolu Nesli Canım Mehmet Kaya ile. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on dört dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim koşusu ve on safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliğimiz dört nolu Nizipli Kalkan. Ali Reis temsilcisi Mertcan Çelik'te her geçen gün daha iyi duruma gelen ve son ikinciliğini de beğendiğim bu safkan idman durumunda da iyi işleriyle benim biraz daha ön plana aldığım isim. üç nolu Deli Yıldırım, bu turbo temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan yine bu senenin iyi tayları arasında gözüküyor. E, son yarışında bir altıncılık elde etti ama bence bu yarış için hiç ölçü almamak lazım. En azından bugün e, çok denk safkanlar e, yer alıyor kendisine uygun rakipler arasında. sekiz nolu Kuzgun Efe, bu Baba Önlü temsilcisi Tokaçoğlu'na start alıyor. Son iki yarış tabela dışı oldu ama bence bu yarışta e, iyi yarış koşmasını bekliyorum. Safkan bu pistte de oldukça uygun. yedi nolu Ebralzade, bir Kazbek temsilcisi Selim İpek'le start alan safkan son yarışında kazanarak bu yarışta da moralli giren isim. Ve son olarak da iki nolu Baba Fahrettin, bir Yakup Bey temsilcisi Eray Çizik'le yine son güzel dördüncülüğüyle de burada da şans verdiğim diğer safkan. dört üç sekiz yedi iki bu koşu için.
Günün altıncı koşusu handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik yarışına geldik. Ve dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman e, ağır kilosuna rağmen e, ama bu grupta etkili isim gözüken bir nolu Oklahoma, bu Taliban temsilcisi Halis Karataş'ta kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Mesafeyi de oldukça seven bu isim bence kazanması gerekir. O yüzden küçük ve risk sevenler için alternatif bir banko adayım oldu. Bir nolu Oklahoma Halis Karataş'ta, ama rakip arıyorum derseniz altı nolu Tarba T B B, beş nolu King Ova ve dokuz nolu Paydar yazılabilecek diğer isimler. Günün yedinci koşusu handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldik. Ve sekiz safkan arasında start alacak olan bu yarışta üç nolu Ahatlı ilk yarışında usta atlar gibi koşup güzel bir birincilik elde eden bu King David'in güzel temsilcisi Vedat Abiş de start alıyor. Fedai Kahraman'ın gerçekten böyle safkanları yetiştirmiş olduğu safkanlar bayağı var. E, bu safkan da onlardan biri. Bu senenin flash tayları arasında gözüküyor. Ben bir aksilik olmadığı takdirde bu safkanın kazanmasını bekliyorum. E, büyük ihtimalle de kazanır olarak görüyorum, en azından çok uygun rakipler arasında. Ama riske girmemek e, tabii ki sizin tercihiniz. E, ben yine de e, küçükleri sevenler için söyleyeyim. üç nolu A atlı benim bugünkü banko limanım aslında. Ama rakip arıyorum derseniz de iki nolu Tendübay, altı nolu Vaspurakan ve dört nolu Bay Bay Gogo bence ilave edilebilecek diğer isimler olarak görüyorum arkadaşlar. Ama ben üç nolu A atlıyım. Bu senenin iyi atları arasında e, görüyorum arkadaşlar. Hatta daha da yukarı çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, sizlere en azından bu şekilde belirteyim. Günün sekizinci koşusuna geldik. Evet, Saadettin atı koşusu kısa vade dokuz, dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu ve sekiz safkan arasında start alacak olan bu yarışta beş nolu Ego Fire, Torok temsilcisi olan safkan Vedat Abiş'te uzun aradan sonra güzel bir birincilikle dönen ve idman durumunu oldukça iyi gösteren ve bu senenin iyi atları arasında gözüken ve işlerini de çok beğendiğim beş nolu Ego Fire'ın ben bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. En azından rakiplerine uygun şartlar altında yakalamışken. O yüzden küçük ve, ve risk sevenler için demeyeceğim. Benim bugünkü banko limanım diyeceğim. beş nolu Ego Fire'ı Vedat Abiş'le tek olarak önereceğim isim. Günün dokuzuncu koşusu handikap on altı dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre sentik yarışına geldik. üç ve dokuzun ekür olduğu bu güzel çekişmeli yarışta dört nolu Halay, bu Gelibolu temsilcisi Eray Çizik'le son güzel birincilikle e, halay çektiren bu safkan bugün yine halay çektirmeye çok yakın gözüküyor. Safkan güzel bir form yakaladı. Bence bugün halayı yine e, yazmakta fayda var. E, mecburen yazacağız. Bu safkan çok güzel, bayağı bir iyi bir form yakalamışken. dokuz nolu Arapovic ekür avantajı start alacak olan bu Artos temsilcisi Furkan Çetinbaş'ta son dört yarışı gerçekten harika gidiyor. iki ikincilik, iki birincilik, her şeyde dört dörtlük giden bir de ekürü avantajı var. Ekürüsü de aynı şekilde son üç yarışta iki birincilik çıkarmış bir isim. E, bana göre kesinlikle ihmal edilmeden kuponlara yazalım. Hatta e, karıştırmadan yazalım.
E, karıştırmadan diyorum bazen arkadaşlar çünkü e, çok tutulan atları yanlışlıkla yazıyorlar arkadaşlar. Ben bazen yapıyorum kendime, e, kendimden örnek vereyim. Bazen diyelim ki üç dokuz ekür şimdi e, tek atacağım, örnek veriyorum yani. E, yanlışlıkla sekizi yazıyorum. <laughs> Ondan sonra ekürler kazandığı zaman, yani dokuz kazandı diyelim. <laughs> Ben seviniyorum ama bakıyorum dokuz yok sekiz var. Ya bunu ben defalarca yaptım kendime. Ne hikmetse <laughs> o kadar kontrol ettiğim halde yine oluyor. O yüzden arkadaşlar dikkat edin. Benim düştüğüm bu hataya düşmeyin. E, eminim yapanlar vardır <laughs> benim gibi. O yüzden dikkat edin. Bir de beş nolu Hür Uçan, bu Uçan'ın temsilcisi Saadettin Boyraz'da yine bu aralar iyi duruma gelen bu safkanda yazıp bayağı dört dokuz beş olarak geçebiliriz arkadaşlar. Benim başıma çok geldi çünkü hem de bayağı güzel para veren yarışlarda oldu. Allah ne hayal kırıklığı uğradım biliyor musunuz? Ama ben hep makinacı, <laughs> makinacıyı suçladım. O zamanlar böyle telefonla oynamıyorduk. Orada telefonla oynasam gerçekten e, hataya düşmezdim. Kupondayken hep e, nasıl yapıyorsam yaptım valla. Günün son koşusu Maiden dişilere ait üç yaşlı Arapların bin metre çim koşusuna geldik. beş ve on nolu safkanların ekili olduğu on bir tayın yer almış olduğu son koşuda sekiz nolu Pamukçu ile başlayacağım bu Gürgökçe temsilcisi Sadık Altay ile start alan bu isim. İki yarış koştu, bir dördüncülük, üçüncülük ve her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan bugün bana göre yarışın favorisi haline geldi. beş nolu Kayaların Kraliçesi, on nolu safkanla ekür olan bu Almata temsilcisi Sinan Özen'le start alıyor. Yine aynı şekilde iki yarış koştu. İkisi de tabela içerisinde yer alan ve ekür avantajı da bulunan bu safkan yine bugünün şanslı ve iddialı haline gelen bir safkan oldu. on bir nolu Yeşil Vadi, bu Temennu temsilcisi Mehmet Kayalar yine kendi aile atlarından birisi olan bu safkan iki yarış gördü ve her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan da yine önlerde gözüküyor ve bir de Altınoğlu Koşan Nur. Bu Koşan Efe temsilcisi Hakan Yıldız da yine ekürü koşmuyor ama aynı e, ağırdaş olan bir isim. O yüzden dikkat etmekte fayda var Altınoğlu Koşan Nur'u da. Yani sekiz, beş, on bir, altı en azından bu koşu için önerebildiğim isimler çıktı arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Hemen arkasından da Adana şablonunu paylaşıyorum. E, şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.